Yıllardır Mersin'de yaşıyorsunuz.
Evet.
İyi kötü ilçeleri de tanıyorsunuz.
Evet.
Kısmet oldu, aday oldunuz. İyi Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldunuz.
Evet.
Projeleriniz nelerdir efendim? Biraz onlardan bahseder misiniz? Mersin'de neler eksik gördünüz? Yapılması gereken şeyler nelerdir efendim?
Ya bu oldukça uzun bir konuya girmiş olacağız. Çünkü bizim projelerimiz 10-12 başlık altında ama çok devasa, çok kapsamlı projeler. Şimdi bazı adaylarımız işte 100 tane proje diyerek ama o 100'ün içerisinde ilkokul çocuklarına azık dağıtmayı ya da azık çantası dağıtmayı proje sayarak, diğer işte şu kadar yol yaptık, bu kadar bilmem kanalizasyon yaptık, bilmem işte şu kadar çocuğa bilmem şu yardımı yaptık, süt verdik, et verdik falan gibi normalde belediyenin zaten yapması gereken asli görevleri ve sosyal yardım projelerini belediye hizmeti gibi lanse ediyorlar.
Süt verdik. Asli görevleri.
Biz yola çıkarken bu şehrin turizmine, ekonomisine, şehirleşmesine nasıl dokunuruz? Makro bazda onları düşünerek projeler hazırladık. Dolayısıyla projelerimiz de 12 başlık altındadır. Mesela bir tanesinde denizimiz var, soframızda balığımız yok. Yani bu hem sitem hem de aslında bir projenin ön açıklamasıdır.
Evet. Evet. Evet, doğru söylüyorsunuz Sayın Başkanım.
Meralarımız var ama çocuğumuza yedirecek etimiz, içirecek sütümüz yok. Bu da bir projedir. Böyle sitem ediyormuş, eleştiriyormuş gibi bir cümledir ama altında projelerimiz var. Mağdur kadınlara ve çocuklara sığınacakları sığınma evlerimiz yok. Bu da bir projedir. Otoban burası da önemli. Otobanımız var. Demir yolumuz var, limanımız var. Alanlarımız var. Ama işsize iş verecek işimiz yok, sanayimiz yok.
İş yok.
Bunlar da bir projedir aslında.
Evet, aynen. Evet.
Daha tarihi güzelliklerimiz var, coğrafi güzelliklerimiz var. Ama Mersin'e döviz bırakacak turistimiz yok. Bu da bir projedir. Biz projelerimizi hem soru şeklinde ama sonra da açılımları gelmek kaydıyla başlıklar halinde dizdik. Bunlar da yani ulaşım yukarıdan kuzeyden güneye, güneyden kuzeye yolumuz yok. Yani bir diğer projemizdir. Yani ulaşıma vurgu yapan. Dolayısıyla 10-12 tane global makro düzeyde projelerin üst başlıklarını sitemkar bir dille halkımıza daha ciddi bir farkındalık yaratsın diye sitemkar bir dille sorduk. Ama bunların hepsinin altında da devasa projeler var.